Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Odine Solution'a bakacağız. Marbl'e bakacağız. Altınay Savunma ve Bimas hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul 73 puan bir yükseliş performansı ile 9300'e geldi arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımızda gün içerisinde 9400'ü test etmemize rağmen tekrar yeniden satış geldi. Bir miktar yeniden aşağı doğru çekildik arkadaşlar ki bugünkü hedefimiz zaten dün söylemiştik, 9400'ü test etmeye çalışacağız arkadaşlar demiştik. Üzerine atamadık, sadece test etmekle kaldık arkadaşlar. Yeniden aşağı doğru bir miktar kar satışı geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden çekirdek enflasyon veriler açıklandı bugün. Beklentiler 3.3 idi. 3.3 geldi. Bu Borsa İstanbul'a ne negatif ne de pozitif bir etki etti arkadaşlar. Şimdi yarın yine hedef noktamız 9400. Yani 9400'ü yukarıya atmayı başarabilirsek şuradaki denklemi görüyorsunuz. Burayı bozmaya çalışacak demiştik. Burayı bozdu yukarı doğru arkadaşlar. Artık 9400'ün de üzerine atmayı başarabilirsek artık yukarı yönlü yüzümüzü yukarı döndük diyebileceğiz, yani öyle söyleyeyim. Yarınki hedefimiz yine 9400 olacak arkadaşlarım. Şimdi Odine Solution %0.05 oranında bir yükselişle 5 kuruşluk bir yükselişle 97 lira fiyat ile kapanış yaptı. Gün içerisinde arkadaşlar aşağı doğru boşluk vererek indi. Yukarı doğru tepki alıp o boşluğu yeniden alıp arkadaşlar şuradaki direnç noktasını yukarıya yeniden atmayı başardı. Aşağı indiğimiz üzere direnç noktası haline gelmişti. Tekrar yeniden oranın üstüne çıkmayı başardık arkadaşlar. 96 lira 55 kuruş. Hemen bir üfürük üzerindeyiz. Artık buradan 96.55'in oradan arkadaşlar yukarı doğru tepki bulup 104'lere doğru hareket alma çabası göstereceğiz. Hedefimiz daha yukarıda 108 lira aslında. Hani buraya bir günde ulaşamayabiliriz ama hedef noktamız bundan sonra bura, yukarıda bize direnç gösterecek nokta bura arkadaşlar, 108 lira. 96.55'ten destek bulup 108 liraya doğru yol alma çabasına gireceğiz ki eğer 108 lirayı yukarıya atabilir isek zaten geriye bir şey kalıyor, o da zirve noktası arkadaşlar. Zirveye gözümüzü çevireceğiz canlarım ciğerlerim. 108 lira yukarı atabilir isek 121 lira zirve noktası arkadaşlar. O yüzden öncelikli olarak 108 liraya doğru hamle yapma çabasına gireceğiz Odine Solution'da arkadaşlar. Dediğim gibi belki bir günde hemen oraya doğru zıplayacak bir hali olmayabilir belki ama her halükarda direnç noktası ora olduğu üzere hedef noktamızda 108 lira olacak Odine Solution'da arkadaşlar.
Diğer kağıdımız Marbl %0.17 oranında bir çekilme yaptı. 2 kuruşluk 12 lira 6 kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Marbl'de açıkçası çok fazla değişen bir pozisyon yok. Yatay hareketliliğini testere piyasasında yatay hareketliliğini hala sürdürüyor arkadaşlar. Yukarıda 12 lira 59 yani 12.60, aşağıda da 11.71 arasındaki bantta testere piyasası yaparak yukarı aşağı hareketliliklerle yoluna yatay şekilde devam ediyor. Öncelikle hedef noktamız 12 lira 33 kuruş ki zaten sat sinyali de orada yanıyor. 12.33'e doğru hamle yapma mücadelesi göstereceğiz. Hem yukarı doğru almış olduğu hareketlilikle de testere hareketini sürdürmüş olacak arkadaşlar. Her şeye rağmen 12 lira 33 kuruşu gözetleyeceğiz yarın Marbel'de arkadaşlar. Bakalım bekleyip sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, söyleyecek fazla bir şey yok açıkçası Marbl hakkında. Şuradaki testere piyasası hareketini sürdürmeye devam ediyor. Hedefimiz 12.33. Altınay Savunma %0.22 oranında bir yükseliş, 20 kuruşluk bir yükseliş yaptı. 92 lira 40 kuruşa geldi arkadaşlar. Biraz zayıf, cılız bir hareketlilikti bu. Genel anlamda baktığımızda yatay bir pozisyon almış, yatay bir hareketlilikte yan yan gidiyoruz. Eğer arkadaşlar aşağı 89.80'e doğru hareket alırsa şu boşluğu almaya da gidebilir. O yüzden öncelikli olarak biz 94 lira 10 kuruşu yukarı kırmaya çalışacağız. Şuraya bir tane etiket koyalım hemen. Yerimizi bilelim. Hedefimizi bilelim. Yani şuraya arkadaşlar 94 lira 10 kuruş. Burayı yukarı atamıyor. Burada iğneler vurarak yan yan gidiyoruz. Yarın bir kez daha 94 lira 10 kuruşa hamle yapmaya çalışacağız. Eğer aşağı doğru hareket alır da 89.80'e doğru ilerlerse o zaman arkadaşlar şu boşluğu almaya yürüyoruz diyebiliriz. 84 lirayı gözetleriz o zaman. Dediğim gibi açılışla birlikte 94 lira 10 kuruşa hamle yapma mücadelesi vereceğiz. Aksi halde 89.80'e doğru sarkarsak dediğim gibi boşluk almaya hareket alabilir aşağı doğru. Hedef 94.10. Bimas %1.11 oranında bir yükseliş performansı yaptı. Hisse başına 50 kuruşluk cılız bir performans geldi Bimaş'tan da. 471,5 ile kapanış yaptı. Gün içerisinde 477 liraya kadar çıkmasına rağmen tekrar yeniden satış geldi arkadaşlar. Aşağı doğru çekilip 471,5'la kapanışa gitti Bimaş. Daha öncesinde yukarıdaki 494 lira çizgisinde dirençle karşılaşabiliriz arkadaşlar. Bir miktar kar payı satışı gelir, kar realizasyonu. Ondan sonra akabinde tekrar yeniden yukarı doğru dönüp yeni bir yükselen trend başlangıcına girmeye çalışacağız demiştik ki oraya attığımız çizginin aynı Nasıl çizmişsek öyle şimdilik bir <laughs> hareketlilik gösteriyor. Bakalım yarın açılışla birlikte bu çizgiyi yukarı doğru takip etmeye çalışacağız. Canlarım, ciğerlerim, bir maçta biliyorsunuz, daha önce bilenler biliyor zaten, kardeşimi almıştım ben daha öncesinden. Bugün arkadaşlar onun lotlarına 5 tane daha ekledim. Lotunu bir 5 tane daha fazlalaştırdım yani bir miktar parası vardı kenarda. Buradan arkadaşlar açılışta tepki bulup buradaki yükselen çizgiyi takip etme mücadelesi vereceğiz ki şu 494 lira daha önceki boşluk noktasına denk geliyordu arkadaşlar. O boşluğu aldığımız üzere tekrar yeniden yukarı doğru yeni bir yükselen trend başlangıcına girmesini gözetleyeceğiz. Şuradaki boşluğun dip noktasıydı arkadaşlar 494 lira. Burayı bir türlü yukarıya atamıyoruz. Şu boşluğun yeniden üzerine doğru hamle yapma çabası. Boşluğu aldığı üzere arkadaşlar yukarı doğru tepki bulacaktır diye düşünüyorum. Hani buralarda ben dip noktası olarak görüyorum açıkçası şimdilik. Bu benim kendi fikrim ha. Şahsi fikrim. Dip noktası olaraktan kardeşimin şeyine bir miktar daha ekleme yaptım arkadaşlar. Artık buradan yukarıya yönlü yeni bir yükselen trend yapmasını gözetleyeceğiz canlarım ciğerlerim bir maçta. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel oluşturduğum hikayedir arkadaşlar. Herkes kendi parasından, kendi hissesinden, kendi aldığı sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.